Dijital varlıklar ve blockchain temelleri. Dijital dünyada varlık kavramı, teknolojinin gelişimiyle birlikte sürekli evrim geçirmektedir. Blockchain teknolojisinin ortaya çıkışı, dijital varlıkların tanımını, sahipliğini ve yönetimini temelden değiştirmiştir. Bu bölümde dijital varlıkların temel kavramlarını ve blockchain teknolojisinin bu alandaki dönüştürücü etkisini inceleyeceğiz. Dijital varlık nedir? Dijital varlık kavramı, dijital formatta var olan ve belirli bir değere sahip olan her türlü içerik veya varlığı kapsar. Geleneksel dijital varlıklar olarak adlandırdığımız fotoğraflar, videolar ve dokümanlar uzun yıllardır hayatımızın bir parçası. Ancak bu varlıkların en büyük sorunu kopyalanabilir olmaları ve sahipliklerinin belirsiz olmasıydı. Örneğin, bir dijital fotoğrafın internette sayısız kopyası dolaşabilir ve orijinal sahibini belirlemek neredeyse imkansız olabilir. Geleneksel dijital varlıkların evrimi. Dijital dünyada uzun yıllardır var olan geleneksel dijital varlıklar, teknolojinin gelişimiyle birlikte önemli değişimler geçirmiştir. Dijital medya alanında yüksek çözünürlüklü fotoğraflar ve videolar, üç D modeller ve sanal gerçeklik içerikleri gibi yeni formatlar ortaya çıkmıştır. Yazılım ve uygulamalar, bulut tabanlı çözümlerle daha erişilebilir hale gelmiştir. Veri tabanları ve dokümanlar, yapay zeka destekli sistemlerle daha akıllı ve işlevsel olmuştur. Domain isimleri, Web üç teknolojileriyle yeni bir boyut kazanmıştır. Dijital lisanslar ise daha esnek ve kullanıcı dostu modellere evrilmiştir. Bu, geleneksel varlıkların yönetiminde karşılaşılan temel zorluklar, merkezi kontrol sistemlerinin yarattığı güven sorunları ve sahiplik haklarının korunmasındaki güçlüklerdir. Örneğin, bir dijital içeriğin telif haklarını korumak veya kullanım haklarını takip etmek oldukça zordu. İçeriklerin kopyalanması ve izinsiz kullanımı yaygın bir sorundu. Ayrıca merkezi sistemlere bağımlılık, veri kaybı ve erişim sorunları gibi riskleri de beraberinde getiriyordu. Blockchain teknolojisiyle gelen dönüşüm. Blockchain teknolojisi, dijital varlıkların yönetiminde devrim niteliğinde değişiklikler getirmiştir. Her dijital varlık, blockchain üzerinde benzersiz bir kimlikle temsil edilebilir hale gelmiştir. Bu kimlik, kriptografik olarak güvence altına alınmış ve değiştirilemez bir yapıya sahiptir. Örneğin, bir dijital sanat eseri blockchain üzerinde tokenize edildiğinde, eserin orijinalliği ve sahiplik geçmişi kesin olarak kanıtlanabilir. Kanıtlanabilir sahiplik, blockchain'in getirdiği en önemli yeniliklerden biridir. Public-private key kriptografisi sayesinde dijital varlıkların gerçek sahipleri kesin olarak belirlenebilir. Transfer geçmişi, blockchain üzerinde şeffaf bir şekilde izlenebilir. Bu da varlığın değer geçmişini ve kullanım hikayesini görünür kılar. Akıllı kontratlar sayesinde dijital varlıklar programlanabilir özellikler kazanır. Örneğin, bir dijital sanat eseri, her satıldığında orijinal sanatçıya otomatik olarak telif ücreti ödeyecek şekilde programlanabilir.
Blockchain'in dijital varlık yönetimine katkıları. Blockchain teknolojisi, dijital varlık yönetiminde dört temel alanda önemli katkılar sağlamıştır. İlk olarak sahiplik kanıtı mekanizması, kriptografik imzalar ve public-private key altyapısı kullanılarak güçlendirilmiştir. Bu sistem, dijital varlıkların gerçek sahiplerinin kesin olarak belirlenmesini ve sahiplik haklarının korunmasını sağlar. Akıllı kontratlarla entegre edilen bu yapı, sahiplik transferlerinin güvenli ve şeffaf bir şekilde gerçekleşmesini mümkün kılar. Transfer mekanizmaları, blockchain üzerinde peer-to-peer işlemlerle gerçekleşir. Bu sayede aracılara olan ihtiyaç azalır ve işlem maliyetleri düşer. Akıllı kontratlar, transfer koşullarının otomatik olarak uygulanmasını sağlar. Örneğin, bir dijital varlığın transferi, belirli koşullar sağlandığında otomatik olarak gerçekleşebilir. Multisig yapıları, önemli transferlerde ek güvenlik katmanı sağlar. Şeffaflık ve izlenebilirlik, blockchain'in sağladığı değişmez kayıt sistemi sayesinde mümkün olur. Her dijital varlığın tüm yaşam döngüsü, yaratılışından el değiştirmelerine ve kullanım geçmişine kadar blockchain üzerinde kayıt altına alınır. Bu kayıtlar herkes tarafından görüntülenebilir ancak değiştirilemez. Bu özellik, dijital varlıkların değer tarihçesinin ve otantikliğinin doğrulanmasını sağlar. Programlanabilirlik özelliği, dijital varlıklara akıllı kontratlar aracılığıyla yeni yetenekler kazandırır. Otomatik işlemler, koşullu mantık yapıları ve dinamik özellikler eklenebilir. Örneğin, bir dijital koleksiyon parçası, belirli koşullar sağlandığında otomatik olarak evrimleşebilir veya yeni özellikler kazanabilir. Etkileşimli fonksiyonlar sayesinde kullanıcılar varlıklarla doğrudan etkileşime girebilir. Dijital varlık ekosistemi. Dijital varlık ekosistemi, birbirleriyle etkileşim halinde olan çeşitli bileşenlerden oluşur. Blockchain altyapısı, bu ekosistemin temelini oluşturur ve güvenli, şeffaf bir işlem ortamı sağlar. Akıllı kontratlar, dijital varlıkların davranışlarını ve etkileşimlerini yönetir. Dijital cüzdanlar, kullanıcıların varlıklarını güvenli bir şekilde saklamasını ve yönetmesini sağlar. Marketplace'ler ise alım-satım işlemlerinin gerçekleştiği platformları oluşturur. Ekosistemin katılımcıları arasında varlık sahipleri, geliştiriciler, platform sağlayıcılar ve market yapıcılar bulunur. Her katılımcı grubu, ekosistemin sağlıklı işleyişine kendi rolüyle katkıda bulunur. Örneğin, geliştiriciler yeni uygulamalar ve araçlar geliştirirken, market yapıcılar likidite sağlayarak piyasanın etkin çalışmasını destekler. Altyapı servisleri, ekosistemin teknik ihtiyaçlarını karşılar. I P F S gibi dağıtık depolama çözümleri, dijital varlıkların ve metadatanın güvenli bir şekilde saklanmasını sağlar.
Oracle servisleri, dış dünya verileriyle blockchain arasında köprü görevi görür. İndeksleme servisleri, varlıkların hızlı bir şekilde aranmasını ve filtrelenmesini mümkün kılar. Analitik araçlar ise piyasa trendlerinin ve kullanıcı davranışlarının analiz edilmesine yardımcı olur. Düşündürücü sorular bir. Blockchain teknolojisi, dijital varlıkların yönetiminde ne gibi temel değişiklikler getirmiştir? Bu değişikliklerin günlük hayattaki pratik etkileri nelerdir? iki. Geleneksel dijital varlıklarla blockchain tabanlı dijital varlıklar arasındaki temel farklar nelerdir? Hangi durumlarda blockchain tabanlı çözümler daha avantajlıdır? üç. Dijital varlıkların programlanabilirliği gelecekte ne gibi yeni kullanım senaryolarının ortaya çıkmasını sağlayabilir?